Halkım aç acından yer soğan, borçlu doğar her doğan, geçmez akrep yelkovan, her günümüz dert olan, çıktı bak yeter foyan, özgürlüğüme şerh koyan, azıcık da bize de ver puan, Yahuda ağacı Erguvan, insanoğlu merdiven, bu politika argüman, her işlerinde var dümen. Sergion hiç yer mi lan hip hop bu bak biçer buğar, vursam sanar hançer o an, emeklerimden ters oyan, yalanla bin haber koyar, dükkan açık fermuar, ülkeyi zanneder fuar, sen istiyorsan gel oyal. Zengin etti her olay, tecavüz eder yobaz der cennetimden yer kopar, yazma bilmeyen bakanlar gözlerimde fers olar. Saraylarında her odayla halkım sen ve ben kobay, satıldı resmen her kıyım, her tepem ve her ovam, kan döker mi mert olan pis ellerinde dert okan, bu dünya sana da kalmayacak. Fuck you mister.